Sekizinci Sınıf dokuzuncu Ünite Üçgenler. Seslendiren Duygu Abbasoğlu. Üçgende kenarortay, açıortay ve yükseklik. Tanım: Kenarortay. Üçgenin bir kenarının orta noktasını karşı köşeyle birleştiren doğru parçasına kenarortay denir. Kenarortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Tanım: Açıortay. Üçgende bir açıyı iki eş açıya ayıran ışına açıortay denir. Açıortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Örnek: Bir A B C üçgeninde B D doğru parçası B açısının açıortayıdır. A açısı elli ve C açısı altmış derece olduğuna göre D B C açısı kaç derecedir? Çözüm: Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için B açısı yetmiş derecedir. B D açıortay olduğu için D B C açısı ise otuz beş derecedir. Yükseklik. Üçgenin herhangi bir köşesinden karşıdaki kenara veya kenarın uzantısına çizilen dikmenin kenarı ya da uzantısını kestiği nokta ile bu köşeyi birleştiren doğru parçasına o kenara ait yükseklik denir. Yükseklik H ile gösterilir. Yani H ile gösterilir. Not: Bir A B C üçgeninde A B kenarını A C kenarının üzerine gelecek şekilde katlarsak oluşan kat izi A açısının açıortayı olur. Aynı üçgende B köşesini C köşesiyle birleştirirsek B C kenarının orta noktasını buluruz ve bu noktayı A köşesiyle birleştirdiğimizde A köşesine ait kenarortayı bulmuş oluruz. Not: Eşkenar üçgenlerde aynı köşeden çıkan yükseklik, kenarortay ve açıortay aynı doğru parçasıdır. İkizkenar üçgenlerde ölçüsü farklı olan kenara, yani taban kenara ait yükseklik aynı zamanda açıortay ve kenarortaydır. Not: Dik üçgenlerde doksan derecelik açının olduğu köşeden çıkan kenarortayın uzunluğu karşı kenar uzunluğunun yarısına eşittir. Bu kurala muhteşem üçlü de denir. Üçgenlerin kenarları arasındaki ilişkiler. Üçgenin her bir kenarının uzunluğu diğer iki kenarının uzunlukları farkının mutlak değerinden büyük, iki kenarın uzunlukları toplamından ise küçüktür. Örneğin üçgen kenarlarını A, B ve C olarak adlandırırsak A kenarı B ile C'nin farkının mutlak değerinden büyük, B ile C'nin toplamından küçük olmalı.
Bu eşitsizliğe üçgen eşitsizliği denir. Örnek: kenar uzunlukları üç, dört ve beş olan bir üçgen çizilebilir mi? Çözüm: Kolay olması için sadece en uzun kenarı denememiz yeterli olacaktır. beş, dört eksi üç yani birden büyük ve dört artı üç yani yediden küçük olduğu için böyle bir üçgenin çizilebileceğini söyleyebiliriz. Örnek: kenar uzunlukları üç, üç ve altı olan bir üçgen çizilebilir mi? Çözüm: altıyı denersek altı, üç eksi üç yani sıfırdan büyük ama üç artı üç yani altıdan küçük olmadığı için böyle bir üçgenin çizilemeyeceğini söyleyebiliriz. Örnek: kenar uzunlukları sekiz, yedi ve B olan bir üçgen için B'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini hesaplayınız. Çözüm: B sekiz eksi yedi yani birden büyük olmalı. O yüzden alabileceği en küçük tam sayı değeri ikidir. Aynı şekilde sekiz artı yedi yani on beşten küçük olmak zorunda olduğu için alabileceği en büyük tam sayı değeri on dörttür. Üçgenin açı ve kenarları arasındaki ilişkiler. Bir üçgende en büyük açının gördüğü doğru parçası en uzun kenar, en küçük açının gördüğü doğru parçası en kısa kenardır. Örnek: bir A B C üçgeninde B A C açısı A B C açısından büyüktür. A B uzunluğu sekiz, B C uzunluğu on santimetre olduğuna göre A C uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Çözüm: B A C açısı A B C açısından büyük olduğu için B C uzunluğu A C uzunluğundan büyük olmalı. Yani A C uzunluğu ondan küçük olmalı. Üçgen eşitsizliğini kullandığımızda da A C uzunluğunun iki ile on sekiz arasında olduğunu görüyoruz. Bulduklarımızı birleştirdiğimizde A C uzunluğu ikiden büyük ve ondan küçük olmak zorunda. Dolayısıyla bu aradaki yedi farklı tam sayı değeri alabilir. Üçgen çizimleri. üç şekilde belirli bir üçgen çizilebilir. bir. En az üç kenarının bilinmesi. iki. En az iki açı ve bir kenarın bilinmesi. üç. En az iki kenar ve bu iki kenarın arasındaki açının bilinmesi gerekir. Kenar uzunlukları A B eşittir beş santimetre, B C eşittir iki santimetre ve A C eşittir dört santimetre olan bir üçgeni pergel ve cetvel kullanarak çizmek istersek ilk adım olarak cetvel yardımıyla A B uzunluğu beş santimetre olan bir kenar çizmemiz gerekir. Sonrasında pergelin ayaklarını dört santimetre açıp sivri ucunu A köşesine koyarak bir yay çizmeniz gerekir. Ardından dört santimetrelik ucu uyguladığınız şeyin aynısını iki santimetreye de uygulayacak şekilde çizersiniz. En sonunda da çizilen yayların kesişim noktası C'yi A ve B köşeleriyle birleştirerek A B C üçgenini oluşturmuş olursunuz. Not: Üç kenarı verilen üçgenin pergel ve cetvel yardımıyla çizilebilmesi için üçgen eşitsizliği sağlanmalıdır. Pisagor bağlantısı. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Dik kenarları A ve B, hipotenüsü de C olan bir üçgen için A kare artı B kare eşittir C karedir. Dik üçgendeki bu bağlantıya Pisagor bağlantısı denir. Örnek: dik kenarlarının uzunlukları on iki santimetre ve A santimetre, hipotenüs uzunluğu ise yirmi santimetre olan bir üçgende A kaç santimetredir? Çözüm: on ikinin karesi yani yüz kırk dört ve A'nın karesinin toplamının yirminin karesi yani dört yüze eşit olması gerekiyor. Yani A artı yüz kırk dört eşittir dört yüz denklemini kurmamız gerekiyor. Buradan A'nın karesinin iki yüz elli altı olduğunu bulabiliyoruz. A uzunluğu da iki yüz elli altının karekökü yani on altıya eşit oluyor. Not: En çok kullanılan dik üçgenler üç, dört, beş dik üçgeni, beş, on iki, on üç dik üçgeni ve yedi, yirmi dört, yirmi beş dik üçgenidir. Son olarak da sekiz, on beş, on yedi dik üçgenidir. Not: İç açıları kırk beş, kırk beş, doksan derece ve otuz, altmış, doksan derece olan özel üçgenler de vardır. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde kırk beş derecenin gördüğü kenara A dersek, diğer kırk beş derecenin karşısı da A ve hipotenüs A kök iki olur. otuz, altmış, doksan derece üçgeninde otuz derecenin gördüğü kenara A dersek, altmış derecenin karşısı A kök üç ve hipotenüs ise iki A olur.